Sizlerle elli birinci bölgede hayatta kalmadaki gizli silahların yerini göstereceğiz. Tabi Roblox açılırsa Roblox beyciğimiz biraz bekletiyor bizi. Bu aslında ikinci video denemem çünkü birincide Roblox sapıttı. Ben de sizi sıkmamak için o videoyu kapattım. Keşke. Evet, Roblox beyimizin keyfi yerinde değilmiş, açmıyor. Bugün kardeşim de oynuyor. Beni koruyacak silahlar alırken ilk silah giderken biraz sorun yaşıyorum. İşte onu bekliyorum. Geldi. Şimdi şuradan ineceğiz. Burada bir silah var. Asansör de bir saatte geliyor ya. Şimdi alta iniyoruz. Evet, şuradan geçiyoruz. Şuraya. Sonra a, <laughs> yanlış yere döndüm. Sonra aynı kardeşimin yaptığı gibi şuraya gidiyoruz ve burada böyle bir silah var. Havalı gözüküyor. Ve güzel bir silah. İyi yani. Severim. Şuradan dönüyoruz. Geldik tekrar. De çıkma zamanı. Oyun bug'a girdi sandım. Ben bug'a girmişim. Evet. Şimdi şuradaki şurada iki tane silah var. Şunları yok edelim önce. Mermi dolduralım. Evet. Ne yazık ki bu kadar da tahmin etmemiştim yani bu kadar uzun sürede olacağını.
Aslında önceki videoda bayağı uğraşmıştım ama Roblox bana ihanet etti. Şimdi şurada yanda bir turuncu düğme var. Ona basınca bura açılıyor. Bunu alıyorum. Şimdi gidiyoruz buradan. Şöyle. Şuraya dönüyoruz. Şurada üstte hastane yeri olan yerde tabii ki şurada canavar var. Şimdi hayır. Boya yapma. Bazen boya yapıyor.
Yok ettim.
Ekran şey oluyor. Şimdi başka bir silahımızı alacağız burada. Böyle bir silah. Gayet güzel bir silah. Yarı taramalı. Bu arada gizli yerleri de göstereceğim. Şuradan değil. Yok. Evet, buradan. Aynen. Şuraya dönüyoruz. Şuradan gidince şöyle bir yerle karşılaşıyoruz. Şuradan tabii ki de. Hayır, ölemem. Öldü. Çok az canım kaldı. Neyse, devam edelim. Şuradan gelelim. Şurada bir silah var işte. Bu asıl bir şey yapınca, boyayınca bomba oluyor. Bomba fırlatıyor çünkü. Hem mecazen gerçek anlamda bir anlam söyledim. Oradaki de bataklık canavarıydı. Çok gıcık bir şey. Hep karşımıza çıkıyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Şuradaki düğme kapalıysa şuradaki düğmeden açıp kapatabiliyorsunuz. Göstereyim hatta. Sonra şuradan geçelim. Şuraya atlıyoruz. Buradan geliyoruz. Burada çok bomba bir silah bu. Sniper. Tek atıyor. Canavarların yüzde seksen ya da doksanına tek atıyor. Şuradan dönüyoruz. Şuraya gelince mini boss'a saldıralım. Ben buna mini boss diyorum. Çünkü mini bir boss. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan gidiyoruz. Ah, hayır.
Heh. Şimdi şuradan gidiyoruz. Buradan değil doğru. Şuraya dönüyoruz. Şuraya gidince burada da bir silah var. Şu kapıya bin dokuz yüz kırk yedi yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi açıldı. İçeride de bir A K kırk yedi yatıyor. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir silah. Hem de biraz aşırı ya kaçıyor. Aşırı taramalı. Evet, buradan gidiyoruz. Unutmayın, kapının şifresi bin dokuz yüz kırk yedi. Evet, şurada. Evet, yok ettik. Şimdi şey, kardeşimi bekleyelim. Beni video boyunca o koruyacak. İlk baştan organize etmiştik. O alıyordu silahları. Ben de silahları alarak size gösteriyordum o beni korurken. Şimdi gelelim şuradan. Gidince dönüyoruz. Şurada bir silah var ama benim boyum biraz olduğu, uzun olduğu için giremiyorum. Kardeşim oyunda boyunu kısalttı. O yüzden o gösterebilir. İnşallah ölmez. Pervaneye değerseniz ölürsünüz. Çok zor. Öle de bilir, yaşayabilir. O silahın iki modu var. Bir bomba modu, bir de sniper modu. Evet. Bir zombi kendini pervaneye attı. Çok mantıklı bulmuyorum. İşte parçalarını gördünüz şimdi. Şimdi geliyoruz şuraya. Buradan çıkıyoruz. Sonra işte burada. Şöyle silahımızı alalım. Ha?
Maga be. Hmm. Şimdi tekrar ben silahları almayacağım tabii ki. Diğer silahları göstereyim size. Şuradan gidiyoruz. Şuradan zıplıyoruz. Bilmeyenler için kapıyı açma düğmesi şurada bilgisayarın altında. Şuradan dönüyoruz. Şuradan dönüyoruz. İnşallah canavar yoktur. Amin. Canavar yok, adam şey yapmış. Parkuru bir kez deneyeceğim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Ee, siz kendiniz bakarsınız. Silah bari anlatayım. Her şeyi tek atan, çok hızlı, yarı taramalı olan çok güzel bir silah. Oyunun en güçlü silahı. Ben o kadar da parkur prosu olmadığım için ne yazık ki geçemiyorum. Bir kez daha deneyeceğim, olmazsa bırakacağım. Zaten anlattım. Tamam, ben bırakıyorum. Son bir yer var. Oraya silahsız gidilmez. O yüzden şuradan en kolay olunan silahı alalım. Silahsız gidilmez. Unutmayın, orada oyunun en güçlü canavarlarından biri var. Tek atıyor. Işınlanabiliyor. O yüzden çok dikkatli olmalıyız oraya giderken. Canavar çıkarsa şu an ağlama isteği gelecek bana. İnşallah yoktur. Yok mu? Olmasın. Yok. Burada testereli adam çıkabilir. Yok. İşte hayatımdaki şansım geri döndü sanırım. Gayet güzel bir silah. Çok güçlü. Şimdi bunu... Evet, bu arada size gizli bir yer göstereceğim. yüz doksan yedi otuz. Bu şifreyi ezberleyin. Ama bazı serverlarda başka şifreler çıkabilir. Şurayı yazıyorsunuz. yüz yanlış yazdım. yüz doksan yedi otuz.
Şimdi bunun bir süresi var. Birden perdeye koşmanız gerekiyor. Şurada. Şuradaki perdede açık göreceksiniz. Buraya atlayın. Burada bir boss var. Şimdi de ben açmayacağım. Çok güçlü silahlarım yok. Burada şeye çıkıyor. Kutuların olduğu yere. He, pardon, değilmiş. Yanlış söylemişim. Ah, zombiler falan. Gayet güçlü bir silah. Kardeşimle birlikte şunları öldürelim. Bu arada o canavarlar daha da güçlendi. Direkt vuruyor, uçuruyor. Robotlar tek atıyor az önce gördüğünüz gibi. Şimdi giriyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Şuradan açıyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Buradaki düğmeden açıyorsunuz. Bunu ben kendim çözdüm. İnternetten bakmadım. Zaten kolay bir şeydi. Canavar çıkacak. Yani kesin. Çünkü çok güçlü bir canavar var burada. Şimdi şuraya atlıyorum. Çıktı bile. İşte bu canavar. Çok güçlü. Tek atıyor. Işınlanabiliyor. Ve burada bir kağıt var. Şuradan gidelim. Şu ileriden gideceğiz.